Herkese yepyeni bir Canavar Hareketler bölümünden merhabalar. Bu bölümle birlikte bir ayı daha geride bırakmış oluyoruz. İşte geçen ayın birincileri ve ayın en canavar hareketi.
Evet arkadaşlar, Ekim ayının kazananını açıklamadan önce geçtiğimiz programlarda bizi aldatmaya yönelik hareketler gönderen arkadaşlarımızı bir kez daha ekranlarınız karşısına getirmek istiyoruz. Bizim gözümüzden, evet, bir nevi ifşa ediyoruz.
Bir nevi ifşa ediyoruz.
Gerçi ifşa etmeye gerek yok. Onlar kendi isimleriyle gönderdikleri için biz bir önceki programlarda onların ismiyle birlikte yayınlamıştık bu videoları ama tekrar bir hatırlatma yapalım. Bizim her ne kadar gözümüzden kaçsa dahi bölüm sonu canavarı takipçilerinin gözünden kaçmamış ve onlar da sağ olsunlar yorumlarıyla birlikte bizi uyardılar. İlk videomuz Battlefield'dandı. 3 kilometre uzaklıktan güzel bir sniper vuruşu yapmıştı arkadaşımız ve hemen ardından FIFA videosu vardı.
FIFA'dan Rabona ile atılmış bir free kick golü vardı. Ancak bu videonun da sahte olduğu ortaya çıktı. Hatta birkaç farklı kanalda gördük biz bu videoyu.
Hatta birkaç farklı YouTube kanalında. <laughs> O da kendi arasında çoğaltmışlar aslında.
Evet.
Evet, biz arkadaşlara diyoruz ki çok çalışın, siz de atın diyoruz.
Orijinalini atan kişiyi tebrik edelim.
Siz de yapın bu hareketleri.
Evet, siz de yapın. Orijinal videolarınızı gönderin. Tabii bu arkadaşların daha sonra kendi çabalarıyla yapmış oldukları hareketleri de herhangi bir şekilde kale alıp Canavar Hareketler programımızda yer vermeyeceğiz.
Evet, böyle cezalandırdık.
Bu şekilde direkt olarak banladık. Bir 1507 yıllığına diyelim. Hani böyle banlanıyorlar ya bu abes rakamlarla.
Değil mi?
Buradan isterseniz hızlı bir şekilde canavar hareketlerimizin Ekim ayının birincisini ve Ekim ayının en güzel hareketlerini hakkını vereceğimiz kişileri belirleyelim. İlk videomuz Battlefield 3'ten geliyor arkadaşlar. Düşman açıkçası kaba etini kapamayı unutmuş.
<laughs> Evet.
<laughs> Ve buradan bizim arkadaşımız girmiş, dalmış içeriye ve tek tek herkesi almaya başlamış.
Evet, gafil avlandı.
Kimsenin, daha önce de biz bu yorumu yapmıştık ama fark etmemesi de tabii bu hengamede büyük ihtimalle zor olsa gerek. Sadece ateş etmiyor. Yeri geldiğinde yakın mesafeden böyle bıçak darbeleri falan da vuruyor. Yeri geldiğinde tekme atıyor vesaire falan. Gerçekten de hoş bir videoydu. Bir sonraki videomuz da Counter Strike'tan.
Counter Strike. Burada çok şanslı, aynı zamanda tabii yetenek de gerektiren bir iş yapılmış. Sadece %1 canı kalan düşmana sis atmışlar ve o sis çarpmasıyla birlikte %1'lik can da gitmiş.
Evet, bir sonraki videomuz yine Battlefield 3'ten geliyor.
Evet, bu arkadaşımız da gayet yani bütün becerisini oyununa yansıtmış. Kalabalık bir alanda, dar bir alanda, karambolün içerisinde bütün düşmanlarını çok iyi bir şekilde öldürüyor. Hani sadece ateş etmek de değil, kimi zaman düşmanları arkasından gelen düşmana C4 bırakıyor. Hiç arkasını dönmeden tamamen kafasında zamanlayarak onu patlatıyor ve düşmanını öldürüyor. Ve açıkçası klasını konuşturmuş diyebiliriz ve ayın da birincisi oldu zaten.
Evet, yani kesinlikle ayın da birincisi oldu. Senin de dediğin gibi aslında bu kadar dar bir mesafede, görüş açısının düşük olduğu bir mesafede, yeri geldiğinde C4'ün etrafa bırakacağı etkiyi de düşünerek etrafa bombalar bırakıyor. Geriye dönüyor. Kimi zaman yakın mesafe dövüş unsurlarını kullanarak, yani Battlefield'in o klasik bıçak atma olayını gerçekleştiriyor ve bunların bir bütün olarak da ortaya hoş bir çalışma çıkıyor. Ayın birincisi arkadaşımızı şimdiden tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
İyi oyunlar diliyoruz.
Orijinal videolarınızı her daim bekliyoruz.
Eğer daha canavar hareketleriniz olduğunu düşünüyorsanız videolarınızı çekin ve bize gönderin. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.